Atımızın yanına gidiyoruz. Yaprak bebeği ata bindirecekmiş. At bu tarafta Yaprak, bakar mısın? Burada at. At burada, gel. Koş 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 koş. Dışarı çıkıyorsun demek, yaramaz şey seni. Atımızın nerede olduğunu biliyorsun sen aslında. Aa, evet bak atımızın yanına geldik.
Deda.
Dur dur ben sana yardımcı olayım şöyle. Gel. Hadi bindir bakalım. Evet ata bindiriyor şimdi Yaprak bebeği. Dur, ne oldu, binemiyor mu yoksa? Korkuyor mu yoksa?
Ayı.
Attan korkuyor mu senin bebeğin?
Ayı bebe atı.
Korkmuyor değil mi? Korkmuyor.
Ayı.
Anladım. Dur bakayım ben şöyle bindirmeye çalışayım. Hadi sen de çek bakalım önden. Gel bakalım buradan. Şu kısmından tutuyoruz. Hadi gel şuradan tut, çek bakalım. Hadi gezdirelim onu. Getir bakalım. Aa, bebek düşüyor, bebek düşüyor. Tut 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 tut. Ay, bebek attan düştü. Dur dur. Dur kaldıralım hemen onu. Başı acımış mıdır acaba? Kafasına bak bakalım bir. Acımış mı? Bak bakalım bir. Bir şey yok değil mi? Bindirelim o zaman. Dur bindirelim tekrardan. Evet bindi. Hadi çek bakalım. İleri gidelim. Hadi gel eve götürelim atı. Çek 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 gelsin. Yaprak. Bak şurasından şöyle tut çek. Kendine doğru çek gel. Şöyle şöyle çek. Çek kızım. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım götür, çek kendine doğru. Yaprak bak şöyle çekeceksin gel. Tut bakalım tut. Hadi gel bakalım sen de gel. Kendine doğru çek. Aferin sana. Çek kızım. Oo, evimizin içine götüreceğiz atı. Hadi bakalım. Hadi Yaprak. Ama bak yine düşürdün. Ay çok ağlıyor bebiş. Bebiş ağlıyor mu? Bak bakalım. Yaprak. Kaldır kızım kaldır. Kaldır. Sürekli düşüyor. Ay bebeğimiz sürekli düşüyor attan. Aa, durmuyor mu orada? Durmuyor mu? Ne oldu kızım?
Dedim.
Ver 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 ben tutarım onu. Ver tutarım onu. Hadi bakalım.
Ay be.
Şöyle sıkı koyalım da düşmesin, tamam mı?
Ay be.
<laughs> Evet saçını da topladık. Hadi gidiyoruz. Atı çek getir bakalım. Çek atı. Hadi gidiyoruz. Gel. Aa, ne oluyor Yaprak? Gelmiyor mu at? At gelmiyor mu? At düşecek düşecek. Tut bebişi. Aa Yaprak. <gasps> Ne oldu kızım ya? Ne oldu kızım ya?
Da. Da.
Galiba at sevmedi bebişi. Çok huysuz bu at. Bu atımız çok huysuz. Hadi gidiyoruz. Ay ne oldu, yine mi düşüyordu? <laughs> Ay bırak tamam, üstüne koy gidelim hadi. Koy üstüne. Hadi. Aferin sana. Dur, <laughs> dur bir dakika, dur bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam bak düşmüyor bak. Hadi gel gidiyoruz. Gel baba kaçırıyor atı gel. Gel koş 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 koş.